Sıcak kumlarla oynamak. Sıcak kum. Çok güzel. Çok güzel kumlar.
Evet. Şu anda Egemen plajda, sıcak kumlarda oynuyor. Nasıl kum, sıcak mı, çok mu sıcak?
Çok sıcak, çok güzel.
Peki sen nasıl oturuyorsun orada üzerine?
Böyle.
He. O zaman o kumda belen bakayım şöyle bir. Nasıl sıcaklığında?
Aa, çok güzel.
Evet, kumları Egemen yukarı yukarı atıyor. Rüzgarda uçmasını sağlıyor. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi.
Evet. Bu şekilde.
Böyle sıcak kum.
Çok güzel, rüzgar gibi.